Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde çubuk elemana düzgün yaylı yükü nasıl ekleyebileceğimizi anlatmaya çalışacağım. Tanımlamış olduğum çubuk elemanı veya yük eklemek istediğim çubuk elemanı seçtikten sonra Assign menüsünden Frame Loads kısmından Distributed seçeneğini seçip bu kısımda gerekli ayarları yapıyorum. Eklemek istediğim yükü seçiyorum. Koordinat sistemimi seçiyorum. Hangi doğrultuda yük yükleyeceğimi seçiyorum. Ve daha sonra kuvvet ya da moment olarak hangisini ekleyeceğimi seçiyorum. Sağ taraftaki kısımda ise üzerine ilave etmek veya bu yükle değiştirmek veya eklediğim bütün yükleri silerek işleme devam ediyorum. Düzgün yaylı yük yükleyeceğim için bu üstteki kısımda eklemek istediğim yük değerini yirmi kilonewtonluk bir yük ekliyorum. Girerek OK deyip düzgün yaylı yükümü çubuk elemanıma eklemiş oluyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle.